Merhaba, ben Abidik.
Ben de Gubidik.
Gubidik, nasılsın görüşmeyeli?
İyiyim. Sen nasılsın görüşmeyeli?
Ben de iyiyim. Bugün sana neler getirdim bil.
Neler?
Bugün sana hiç tahmin edemeyeceğin şeyler soracağım.
Soru soracağım.
Soru değil.
Ne?
Bilmece.
Ne?
Bilmece. Sen bilemeyeceksin. Ben biliyorum bilmeceleri.
Ben bilemem mi?
Bakacağız.
Bakacağız.
Sorayım mı?
Sor birine.
Peki bir tane soruyorum. Bilmece, bildirmece, dil üstünde kaydırmaca. Nedir?
Dil.
Bilemedin.
Ne?
Dondurma.
Dondurma mı?
Senin en sevdiğin.
<coughs>
Peki sana bir bilmece daha ama bu zor.
Efendim.
Hadi bil de göreyim. Gubidik, hazır mısın? Geliyor.
Hazırım.
Bir kamyonu tek eliyle kim durdurabilir?
Trafik polisi.
Aa, durdurmasın, ceza yazar. Asıl zor soru geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Peki o zaman saat niçin tehlikelidir?
İçinde akrep olduğu için.
Çok tehlikeli, kaç o zaman. Gubidik. Gubidik gel buraya, tamam gel. Bir şey yapmaz. Sana bir bilmece daha.
Efendim.
Bilebilecek misin?
Bilirim.
O zaman geliyor. Yürür, iz etmez, hızlansa toz etmez. Yürüyormuş, iz bırakmıyormuş. Hızlansa arkasından toz çıkmıyormuş.
<laughs>
İstanbul'da insanlar ona binip karşıdan karşıya da geçebilir.
Gemi.
Aa, bildi. Sen İstanbul'a gittin mi ya? Gubidik.
Evet.
Ciddi misin?
Evet, sen gittin mi?
Ben de gittim, çok gittim. O zaman zor bir soru geliyor. Hazır mısın Gubidik?
Hazırım.
Soru şu Gubidik.
Efendim.
Elden ele, belden bele uzanır gidermiş.
Ne olabilir?
Belini böyle sarıyormuş.
Ne olabilir?
Ucunda da şapkası oluyormuş. Bilemedim mi Gubidik?
Evet. Neydi?
Kemer, kemer.
Aa, kemer.
Zor soru geliyor.
Gelsin.
Gökten yağar kar değil, ses çıkarır taş değil.
Gökten yağar.
Kar değil, ses çıkarır taş değil.
Kar.
Kar değil demiştim.
Ha, kar değil.
Dolu dolu. Bak seyreden çocuklar bir de senden çok bilecek.
Dolu.
Seni gidi seni, karnım acıktı.
Acıkmadı.
Süt mü istersin?
İstemem.
Mama mı istersin?
Ben bebek miyim?
Değil misin?
Değilim, sen bebeksin.
Peki tamam, öyle olsun.
Geliyor. Dört ayağı olsa da adım atamaz, yürüyemez.
Dört. Masa.
Aa, bunu ne hızlı bildin ya. O zaman geliyor. Kışın yatar, yazın kalkar.
Kışın yatar, yazın kalkar.
Hadi bakayım, hadi bil.
Hı.
Kışın yatıyormuş, yazın kalkıyormuş.
Hı.
Üstünde kestane yapıyorlarmış. Evet.
Ne olabilir?
Evet, hadi.
Hı.
Bence dedenin evinde de var.
Soba!
Evet. Bir çakal bir çakala ne demiş?
Hoşça kal.
O zaman görüşürüz. <laughs> Geliyor. Bir
Efendim.